Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Natural Selection ikinin ee, Alien modunu oynayacağız. Online multiplayer bölümü. Geçen videomda e, insan olmuştum, yani Marines olmuştum. Şimdi de yaratık olacağım. Bakalım. Şimdi oyun başlayacak. Evet arkadaşlar, şu an B tuşuyla kendimizi geliştirebiliyoruz. Şuradan hız ve can basıp kendimizi bir üst kademeye atabiliyoruz. Bakalım arkadaşlar neler bekliyor bizi şimdi. Şöyle F'e bastığımız zaman gece görüş gibi ee, bir ekran çıkıyor. Burada bizim arkadaşlar var. Mouse'un sağ tikine bastığımız zaman da da karakterimiz böyle daha hızlı yapabiliyor. Tabi sağ alt köşede ee, Puma gibi bir işaret var. O da bizi şöyle yapalım. Yaparsak evet, bir kişiyi aldık ve öldüm. Nasıl öldüm? Mayına bastım. Biraz sonra tekrar dirileceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan ışınlanalım. Böyle. Sol shift tuşuna bastığımız zaman karakter yavaşlıyor. Böyle. Bıraktığımız zaman zaten karakter eski haline dönebiliyor. Bu arada herhangi bir bölümde B'ye bastığımızda uçabiliyoruz. Hatta biz uçalım abi. yirmi dört sağ alt köşe Puma'nın alt köşesinde yirmi dört nokta beş, yirmi dört nokta altı diye artan. Şu anda bizim komuta bölgemize saldırıyorlar sanırım. Şuradan şunu seçelim ya da şunu seçmeyelim, bunu seçelim. Şimdi yarasa olacak. Kanatlı yarasa oynaması daha zevkli gibi geliyor bana. Çünkü hem toksik gaz salıyor. H bir Z birden bahs-, bahsetmiş gibi olayım. Toksik gaz salıyor. Bir de iğne fırlatıyor. Bakın şöyle. Şu an iğne fırlatıyorum. Şöyle ikiye basıyorum. Toksik gaz. Bu gaz ayrıca yavaşlatıyor. Bir de space tuşuna bastığımız zaman da mesela şöyle. Onlar da zehirleniyor. Yani space tuşuna bastığımızda karakter daha hızlı oluyor. Bakın şöyle biraz ilerleyelim. Burada normalde komuta merkezleri var bunlara. Şöyle.
Şöyle biraz gaz atalım. Evet, biz kazandık arkadaşlar. Bu oyun biraz kısa sürdü. Alien'ı fazla anlatmak nasip olmadı bu videoda. Neyse, ikinci şeyimizi oynayalım. Gene bir Alien olalım. Sıfırdan bir oyun daha oynayalım. Arkadaşlar fırsat kalırsa biraz sonra e, H bir Z bir Battle Royale kısmına da gireceğim. Fakat e, Battle Royale kısmına şu anda erişemiyorum. Neden erişemediğimi de bilmiyorum. Ama biraz sonra açılırsa, aktif olursa onu da çekmeyi düşünüyorum Battle Royale'de. Çünkü geçen toksik gazda ölmüştüm. Şu an beni insana attı. Niye insana attı bilmiyorum ama otomatik yönlendirme yapmışlar. Ben tekrardan yaratık olmak istiyorum. Yaratık olalım bakalım. Normalde bu sunucuda kırk iki kişilik, yani, ee, yirmi bire yirmi bir savaşabiliyoruz. Şu anda on üçe on üç diyor. Yani yirmi altı kişi var. Ya beni ikide bir buraya almasının sebebini de anlamış değilim açıkçası da. Yani niye beni buraya alıyor? Neyse. Oyun ortalarında bir yerlerde geçerim illaki. Arkadaşlar oyun biraz sonra başlıyor. Burada ayrıyeten bizim jetpack, ee, robot diye tabir ettiğimiz şeyler var. Exo. Burada Exo Call of Duty'de Exo uçan robot anlamına geliyor. Burada da Exo, ee, şey anlamına geliyor. Gene robot da bu sefer bunda uçmuyor ama. Şuradan şöyle kendimizi geliştirebilecek olan zırhımızı şeyini aktivite edelim. Şu an aktivite ettik. Ben bu yönden gideyim. Bakalım. Şuradan zaten arkadaşlar bayağı ilerlemiş. Puan alamıyor. Evet, alamadık. Şuradan ilerleyebiliyorsam çıkamıyorum nedense. Aa, çıktım.
Arkadaşlar bunları yaparak da puan kazanabiliyoruz. Mesela ben artı beş puan kazandım yaratık öldürmede. Mesela böyle de kendi sıralamanızı, oyundaki sıralamanızı yükseltebiliyorsunuz. Şu an sağ tarafta arkadaş bir şeyler konuşuyor ama ben konuşmayı engellediğim için, yani arkadaşların sesi gelmesin diye böyle bir şey yaptım ben. Bizim şu anda şeyimize saldırıyor, enerji şeyimize, jeneratörümüze saldırıyorlar. Bu arada biz de boş durmayalım, biraz ilerleyelim. Böyle keselim şuraları. Blok kurmuşlar, yani duvar örmüşler şuraya. Bu yüzden ne yapalım, ne edelim. Şurada geliyor bir tane arkadaş. Aha. Bayağı bir çatışmalı ortama girdik. Oranın yakınlarına bir teleport özelliği koysalar ışınlayıcı gayet güzel olur ama şu an bizim kiler zırhı geliştiriyor sanırım. Evet, şu an birisini ben kestim ama arkadaşlar bu yani koordineli bir oyun. Yani şu böcekler de şuradan şuralarda bir yerlerde bunlar. Yani takım oyunu, kesinlikle takım oyunu. Eğer bir kişinin zafiyeti olursa, yani yapamaması olursa bu bunun şeyi bütün takıma çekilebiliyor ihalesi. O yüzden herkes kişisel olarak, takım olarak da dikkatli oynamak zorunda. Yani şurada iki adım bile afak kalması, yani oyunda olmaması bile bizi iki kişi olarak geriye atıyor. Şu an oyunda kaç kişi var? on altıya on altı. Yani otuz iki kişilik kapışıyoruz. Şurada. Evet, onu da aldık. Şurada bize şey yapmışlar. O bizim kaynak makinesi gibi olan cihazımız olmadığı için onarım makinesi. Bu yüzden yapamıyoruz onu. Şimdi buralarda yaratık kaynar. Burada illaki yaratık. Ne oldu?
Yukarıda ayrıyeten şey var. Bunları e, tarıntları var. Yani vuruyor bize. Bakalım arkadaş komutan neyi geliştirmiş bize? Mayını geliştirmiş. Mayın bizim işimize yaramaz zaten. Bir de o kadar T P verilmez. Bu arada bizim ee, bu yapım duvarı, yani güç kaynağımız, depolama alanımız bayağı zarar vermişler. Şurada bize ee, şey yapıyor, anten radar şeyi yapıyor. Gelen yaratıkları çevresinde görebiliyoruz. Yani görebiliyoruz derken böyle iz çıkıyor takip için. Zaten şimdi görürsünüz siz de. Şu anda böyle, evet, çevrede şeyler var. Şu an tam benim üzerime atlamış durumda. Şurada ışınlayıcıyı biraz imha etsek daha iyi olur bizim için. Çünkü buradan geliyorlar bize. Yalnız hep aynı kişi ölmekle bilmiyorum yani, sadece sanki o varmış gibi. İkide bir karşıma o çıkıyor. Bizim biraz hızlı gelişmemiz lazım. İpin ucunu kaçırmamak için. Arkadaşlar benim sesim böyle gelebiliyor. Birkaç videoda da zaten belirtmiştim. Ee, benim mikrofon bilgisayarın, yani laptopun lap şeyi mikrofonu olduğu için sıkıntı yaşayabiliyorum. Şey olsun, şuradan mayınımızı alalım. Evet. Şuradan bir mayınımızı koyalım, koyabiliyorsa. Şöyle şu duvara. Şöyle, evet. Şuraya da şöyle koyalım. Şu anda bütün birlikler ilerliyor. Şu an arkama birisi vuruyor ama şu yukarıda.
Bu jeneratörümüzü de kuralım. Bize güç sağlıyor. Bunu da keselim. Bunlar da o yaratıkların güç kaynağı oluyor. Bizim nasıl orada güç kaynağımız duvara monteliyse onlar da güç kaynağını öyle alıyor. Bakalım herhangi bir gelişme yok. İşte şey verse, evet aldım. Öyle duvara koyabiliyorsam koyalım. Tamamdır. Evet, şurada onların komuta merkezi var. Zaten kırmızı renkte de görünüyor. Şunlar da bu alanların onlara ait olduğunu gösteriyor. Şu an bana saldırıyor ama saldırdı gitti. Şöyle alalım bunu. Ben de arkadaşın zırhını bir puan bir puandır arkadaşlar. Bu arada niye böyle şurada şu yumurtalıkları kopardığımız zaman yaratıkların canlanma şeyi azalıyor.
Your base is under attack.
Evet, bunu da patlatırsak eğer bildiğim kadarıyla imha etmiş oluyoruz. Eğer başka komuta belgesi yoksa. Şuraya girsem <laughs> adamlar girdi. Ben gideceğim yere adamlar girdi. Güzel de oldu yani. Benim yerime ışınlanmış da oldular. Şu an bizim komanda, yani komutan şeyler geliştiriyor. Eğer pompalı silah değilse
Soldiers are under attack.
şurada biri var. Burada bir çatışma ortamı olmuş. Zaten arkadaşın zırhı da bayağı azalmış. Şurada keselim bunu.
Evet. Burada çarşı karıştı arkadaşlar. Burada kim kimin dumduma.
Your base is under attack.
Sağ olsun bizim arkadaşlar da bayağı iyi iş çıkarıyor. Bunu da şöyle yapalım.
Your base is under attack.
Bomba bomba olsa yani bomba filan yapsa bizim komutan araştırsa daha rahat alacağız. Ama bomba atar yapmış sağ olsun. O da bizim işimizi görür.
Your base is under attack.
Oo, olmadı. Yani gerçekten bunlar bence tahmin ettiğim kadarıyla yani başka bir yeri de var. Komuta merkezleri. Biri orada, biri burada. Of. Hadi bakalım ilerleyin. Jetpack yapsa ne güzel daha rahat alabiliriz. Ya da bomba filan üretse ki pompalı silah üretiyor sanırım. Buradan arkadaş taklaya geldi. Evet, bizim komuta merkezi yani. Aa. Oo, adamlar görünmezlik şeyi yapmış. Evet arkadaşlar, böyle görünmezlik şeyi de olabiliyor. Sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Ya ben yok sandım, adamlar çıktı. Halbuki ben daha ilerlemeye çalışıyordum. Biraz puanımız biriksin. Sağ alt köşedeki. Şimdi saldırabiliriz artık.
Base is under attack.
Saldırın.
Structure taking damage.
Şimdi adamların komuta merkezine saldırı yapıyoruz. Ama onlar da bizim komuta merkezimize saldırıyor. Şöyle büyütelim. Bayağı bir evet biz kazandık. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, YouTube ve Facebook kanalımızdan takip etmeyi ihmal etmeyin. Yorum ve düşünceleriniz bizim için önemli. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.